Bir küçük, iki küçük, üç küçük araba. Dört küçük, beş küçük, altı küçük araba. Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük araba. 10 küçük araba. Küçük arabalar hızla gidiyorlar. Yolları dolduruyorlar. Küçük arabalar hızla yarışıyorlar. Sokaklarda neşe saçıyorlar. Bir küçük, iki küçük, üç küçük araba. Dört küçük, beş küçük, altı küçük araba. Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük araba. 10 küçük araba. Bir küçük, iki küçük, üç küçük araba. Dört küçük, beş küçük, altı küçük araba. Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük araba. 10 küçük araba. Küçük arabalar hızla gidiyorlar. Yolları dolduruyorlar. Küçük arabalar hızla yarışıyorlar. Sokaklarda neşe saçıyorlar. Bir küçük, iki küçük, üç küçük araba. Dört küçük, beş küçük, altı küçük araba. Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük araba. 10 küçük araba.
Bir küçük, iki küçük, üç küçük penguen, dört küçük, beş küçük, altı küçük penguen, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük penguen, 10 küçük penguen. 10 küçük, dokuz küçük, sekiz küçük penguen, yedi küçük, altı küçük, beş küçük penguen, dört küçük, üç küçük, iki küçük penguen, bir küçük penguen.
Bir küçük, iki küçük, üç küçük araba. Dört küçük, beş küçük, altı küçük araba. Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük araba. 10 küçük araba. Küçük arabalar hızla gidiyorlar. Yolları dolduruyorlar. Küçük arabalar hızla yarışıyorlar. Sokaklarda neşe saçıyorlar. Bir küçük, iki küçük, üç küçük araba. Dört küçük, beş küçük, altı küçük araba. Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük araba. 10 küçük araba. Bir küçük, iki küçük, üç küçük araba. Dört küçük, beş küçük, altı küçük araba. Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük araba. 10 küçük araba. Küçük arabalar hızla gidiyorlar. Yolları dolduruyorlar. Küçük arabalar hızla yarışıyorlar. Sokaklarda neşe saçıyorlar. Bir küçük, iki küçük, üç küçük araba. Dört küçük, beş küçük, altı küçük araba. Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük araba. 10 küçük araba.
Bir küçük, iki küçük, üç küçük penguen, dört küçük, beş küçük, altı küçük penguen, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük penguen, 10 küçük penguen. 10 küçük, dokuz küçük, sekiz küçük penguen, yedi küçük, altı küçük, beş küçük penguen, dört küçük, üç küçük, iki küçük penguen, bir küçük penguen.
Bir küçük, iki küçük, üç küçük araba. Dört küçük, beş küçük, altı küçük araba. Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük araba. 10 küçük araba. Küçük arabalar hızla gidiyorlar, yolları dolduruyorlar. Küçük arabalar hızla yarışıyorlar, sokaklarda neşe saçıyorlar. Bir küçük, iki küçük, üç küçük araba. Dört küçük, beş küçük, altı küçük araba. Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük araba. 10 küçük araba. Bir küçük, iki küçük, üç küçük araba. Dört küçük, beş küçük, altı küçük araba. Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük araba. 10 küçük araba. Küçük arabalar hızla gidiyorlar, yolları dolduruyorlar. Küçük arabalar hızla yarışıyorlar, sokaklarda neşe saçıyorlar. Bir küçük, iki küçük, üç küçük araba. Dört küçük, beş küçük, altı küçük araba. Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük araba. 10 küçük araba.